Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kandil simidi yapacağım. Malzemeleri veriyorum. 500 gram margarin veya tereyağı, 3 adet yumurta, 25 gram maya, 1 çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı dolu dolu mahlep, 1 çay kaşığının yarısı tarçın, 1 kilo un, 1 yemek kaşığı da üzüm sirkesi. Bütün sıvı malzemelerimi tabağıma aldım. Güzelce yoğurmaya başladım. Evet arkadaşlar, yumuşak olmayacak hamurumuz hazır artık. Şimdi kandil simidimizi yapmaya başlayacağız. Hamurumuz böyle çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Önce uzun yapıp sonra iki ucunu birleştiriyoruz ve yumurta akımıza batırıp susama batırıp tepsimize alıyoruz. Kandil simitlerimiz hazır. 200 derece ayarlı fırına veriyoruz.